Hepinize merhaba dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün biraz sayılarla sizi bunaltmayı planlıyorum. Çünkü bir sürü haberim yok. İki tane haberim var ama bu haberler gerçekten araç satışları ve elektrikli araçların nasıl bir yükseliş, düşüş veya Çin pazarının ve Amerika pazarının neler içerdiğini direkt gösteriyor. O zaman direkt haberlerimize başlayalım. Ama önce lütfen abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman ilk haberimizle başlayalım. iki bin yirmi dört yılında araç satışları ciddi anlamda düşen Volkswagen bu yılda büyük artışla başladı. iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde yıllık bazda yüzde elli dokuz arttırdığı satışlarını ve bu şekilde de iki yüz on altı bin dokuz yüzü aştı. Siz ne düşünüyorsunuz peki bu sayılar hakkında? Çünkü, e, önceden biliyorsunuz, e, Avrupa'da ve Amerika'da iyi satıyordu Volkswagen ama gerçekten bu sayılar biraz onlar için imkansızdı. En çok elektrikli araç satanlar ise şu şekilde: yüz beş bin ile Volkswagen, kırk altı bin ile Audi, onu yirmi yedi bin araçla Skoda takip ediyor direkt zaten. En büyük artış ise, bakın hazır mısınız? yüzde yüz altmış yedi ile yedi bin araçtan on sekiz bin altı yüz araca çıkaran Seat Cupra'da yaşandı. Gerçekten inanılmaz bir yükseliş, yüzde yüz altmış yedi ile çıkmış. Peki en çok satan modeller hangileri? I D dört ve beş kırk üç bin yedi yüz adet, I D üç yirmi sekiz bin yüz adet, Audi Q dört e-tron yirmi iki bin dokuz yüz adet, Skoda Enyaq tam tamına yirmi bin iki yüz adet, I D yedi on dokuz bin yüz ve Porsche Macan on dört bin iki yüz adetle süper rakamlar yakalamışlar. Bu rakamlar da gerçekten bayağı iyi rakamlar bence. Peki Volkswagen bunun dışında ne yapıyor derseniz, A B D ve Avrupa'da işler çok yolunda. Volkswagen çok mutlu ama işler Çin tarafında döndüğünde geçen sene bu zamanlarda Volkswagen firması Çin'de tam tamına kırk bir bin otomobil satmış. Ama bu sene daha satabildiği otomobil sayısı yirmi beş bin dokuz yüz elektrikli araç satabilmiş. Yani elektrikli araçlar konusunda gerçekten de bir, e, düşüş söz konusu. Özellikle Avrupalı firmalarda. Çünkü Çinli firmalar Çin'de gerçekten, e, yükselişte ve, e, özellikle de son olaylardan ve durumlardan sonra bu hani vergiler falan arttı. Zaten o haberime de birazdan geçeceğiz. Ama, e, bunlardan sonra gerçekten Çinli firmalar, e, biraz daha revaçta diyebilirim. Çünkü gerçekten, e, inanılmaz bir satış ortalaması yakalıyorlar.
O zaman ikinci haberimize geçelim. Biliyorsunuz Tesla'nın Model S ve Model X adında iki aracı var. Ve bu araçlar gerçekten de ben çok beğeniyorum bu araçları. Ancak şöyle bir şey oldu. Bu araçlar Çin'de yüksek vergiler sebebiyle satışına son verildi. Yani aslında şöyle, satışı durduruldu demek daha doğru olur. Bu araçlar A B D'de üretiliyor ve Çin'e ithal ediliyorlardı. Ancak aracın fiyatının oradaki rekabetçiliği gerçekten de hani inanılmaz yüksek seviyelere taşımıştı. Ancak şu anki fiyatlarıyla Çinli firmalar her türlü daha öne geçti. E, bu yüzden de orada araç satışını durdurdu. Çünkü araç resmen satamıyordu. Ki şöyle şeyler de var. Tesla iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde dünya genelinde toplam üç yüz otuz altı bin yedi yüz elli beş araç teslim etmiş. Ve bu teslimatların bakın üç yüz yirmi üç bin sekiz yüz adedi Model üç ve Model Y'den oluşuyor. Ve bu araçlar, e, farkındaysanız gerçekten de inanılmaz tutulan araçlar. Ancak, e, şöyle bir kötülük var. Ne yazık ki Cybertruck, Model S ve Model X'te, e, bu rakamların yanından bile geçemedi dostlar. Yani ne üç yüzü, e, on iki bin küsür sattı ne yazık ki bu araçlar. O yüzden de Tesla, e, bu araçları gerçekten de biraz aşağı aldı diyebiliriz. Yani biraz açığa aldı araçlarını. Bunun dışında size şunu sormak istiyorum. Sizce Tesla ucuz bir araç yaparsa ve ucuz araç dışında da, e, yeniliklerle gelirse, yani, e, şöyle söyleyeyim size, yeni yazılım güncellemeleriyle farklı özellikler, e, ya da yeni şeylerle gelirse Çin'de satışlarını arttırabilir mi? Ve hani bu Çin'de satılmayan bu araçlar var ya, Model S ve X. Bu araçlar Türkiye'ye gelse alır mısınız yoksa Model Y'den devam mı edersiniz? Aşağı yorumlara tüm haberlerle ilgili tüm görüşlerinizi bekliyorum. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.